Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli bir ıslak brownie tarifi vereceğiz. Hem yapması çok pratik, hem çok keyifli, hem de kendisi çok lezzetli. Lafı fazla uzatmadan hemen yapım aşamasına geçelim. Önce tenceremi ocağa aldım ve şu an altı yanık. Tenceremi ısıtıyorum. Şöyle 100 gram kadar tereyağım var. Tereyağımı tencereye alacağım. Biraz tereyağım eridiğinde krema, bir kutu krema ilave edeceğim. Burada benmari usulü çikolata eritmek için bunları yapıyoruz. Başka bir kapta 200 gram kadar damak zevkime göre seçtiğim çikolatalarım var. Eğer siz isterseniz tadelle de çok güzel oluyor. Tadelle çok lezzetli bir çikolata çünkü. Onu da kullanabilirsiniz. Ama çikolatamızın miktarı 200 gram. Tereyağım eridiğinde ve kremamı da ısıttığımda o karışımı bu kabımın içerisine alacağım ve iyice çırpacağım. Çırparken bir yandan biraz soğumaya başlayacak ve bu şekilde hamurumuzu hazırlamaya başlayacağız. Evet, tereyağımız eridi. Artık bir kutu kremayı içerisine ilave edebiliriz. Amaç burada kremanın ısınmasını sağlamak ve tabii ki yağın da erimiş olmasını sağlamak. Aslında benmari usulü çikolata yapıyoruz. Altı hala açık tenceremin. İyice ısındığında çikolatalarımızı ilave edeceğiz. Evet, hazırladığımız karışımı artık çikolatalarımızın üzerine koyabiliriz. Çikolataları eritmesi için gerekli sıcaklığa getirdik. Çikolatalar eriyene kadar şöyle gördüğünüz gibi hemen erimeye başladı zaten. Kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi bakın gördüğünüz gibi çikolatalarımız iyice eridi ve karışımla birlikte bir bütün haline geldi. Bu şekilde de dolaba kaldırıp dondurup başka zamanlarda suflenin içinde falan bu karışımı kullanabilirsiniz. Biz şimdi kek yapacağız. Brownie kek yapacağız. O yüzden şimdi içerisine şöyle kakaomuzdan koyacağız. 2 yemek kaşığı kadar vardı içinde. 2 yemek kaşığı kadar kakaomuzu ilave edip çırpmaya devam edeceğiz. Bu işlemden sonra artık miksere geçeceğim. Hızlı bir şekilde çırpmasını istiyorum çünkü. Kabartma tozu yok. Kabarması için hamurumuzu çok iyi çırpmamız gerekiyor. Zaten bunun için yumurta kullanacağız, şeker kullanacağız ve vanilyamız var. Önce şöyle bir çırpmak istiyorum. Artık miksere geçeceğim ben de. Mikser yardımıyla biraz çırptıktan sonra yumurtalarımızı ilave edeceğiz. Yumurtalarımızı bir anda koymuyoruz. Bir tanesini koyacağım, çırpacağım. Tekrar tekrar diğerlerini o şekilde koyacağım, çırpacağım. İyice çırpıldığından emin olmamız gerekiyor.
Şimdi yumurtalarımızın da çırpıldığından emin olduktan sonra bir su bardağı şekerimiz var. Şekerimizi ilave ediyoruz. Çırpma işlemine devam ediyorum. Ve artık karışımımıza un ve vanilyamızı ilave edebiliriz. Bir su bardağı kadar un ilave edeceğim. Ve bir paket vanilyamız var. Vanilya ilave edeceğim. Kelepçeli bir kabım var. Onu hazırladım. İçerisine de yanmaz yapışmaz kağıt serdim. İsterseniz borcamda da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle unun çok dağılmaması için önce bu şekilde çırpmak istiyorum. Daha sonra mikserle iyice çırpacağım ve kalıbıma dökeceğim. Karışımımızı artık kalıbımıza dökebiliriz. Şöyle biraz bırakmak istiyorum. Küçük bir sufle kabım var. Bakalım sufle gibi de olacak mı? Son kalanı bu şekilde denemek istiyorum. Kalıbımıza döktüğümüz hamuru önceden ısıtılmış 170-180 derecelik fırında 10-15 dakika pişene kadar bırakacağız. Piştikten sonra görüşürüz. Sufle kabında denediğimi çıkarttım. Pişti bile. Bakalım içi sufle gibi olmuş mu? Görüyor musunuz? Yumuşacık. Evet. Çikolata şelalesi. <laughs> Bunu tabii ki kekimize göre 8-10 dakika pişirdim. İçi bu şekilde sulu kalmasını istedim. Bu şekilde yiyebilirsiniz de isterseniz. Sufle gibi oluyor. Ama daha tatlı, daha yoğun çikolatalı. Tavsiye ederim. Kekimiz hala fırında pişiyor. Evet, gördüğümüz üzere kekimiz çok güzel bir şekilde pişti. İyice de kabarmış gördüğünüz üzere. Biraz soğuduğunda kalıbın içinden çıkartacağım ve servise hazır olacak. Sunumda görüşürüz. İçerisi ıslak, mükemmel brownie kekimiz hazır. Şöyle güzel bir güneşe karşı size göstermek istedim. Hatta şöyle içini de göstereyim.
Lezzeti mükemmel. Bakın yumuşacık. İçi ıslak, dışı kekimsi. Çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakmayı ve bizi takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.